Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Son tekrarlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni konumuz ÖSYM tarafından sıkça tercih edilen konuların başında geliyor. Yani İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bir diğer ismiyle İlk ve Orta Çağlarda Türk Dünyası. Sevgili arkadaşlarım, bu konudan ÖSYM 3 soru soruyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam nasıl 3 soru oluyor? Değerli arkadaşlarım, ÖSYM TYT'den 1, AYT SOS 1'den 1, AYT SOS 2'den 1 soru seçiyor. Yani toplamda 3 soru bizleri bekliyor. Anlaştık mı? Peki sizlere hangi bilgileri vereceğim? Hangi yorumları yapacağız? İslamiyet öncesi Türk tarihine genel olarak bakacağız. Türk isminin anlamı, Türkler neden göç etti, Türk tarihi hakkında bilgi veren kaynaklar hangileri, kut anlayışı hakkında konuşacağız, Türk devletlerinin özellikleri hakkında konuşacağız ve en son kültür ve uygarlık hakkında sizlere değerli bilgiler vereceğim. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. İslamiyet öncesi Türk tarihine baktığımızda Türklerin ana yurdu biliyorsunuz ki Orta Asya'dır. Kutsal saydıkları bölge Ötüken'dir. Türk adının anlamı farklı anlamlarda kullanılmış değerli arkadaşlarım. Mesela Ziya Gökalp töreli olarak kullanıyor. Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı, Çin kaynaklarında ise miğfer olarak geçecektir. Tarihçi Vambery türemek anlamında da kullanmıştır. Peki neden farklı isimler? Çünkü Türkler birden fazla devlet kurdukları için tarihi araştırmak bir hayli zorlamıştı. O yüzden de bu gibi önemli kişiler Türk tarihinin yani Türk adının anlamını farklı şekilde yorumlamışlardır. Peki Türkler hakkında bize bilgi veren kaynaklar hangileri? ÖSYM bundan soru sordu. Özellikle Çin ile yapmış oldukları mücadeleler sonucu Çin kaynaklarına konu olmuşlardır. İslamiyet'i benimsedikten sonra Arap kaynaklarında yerini almışlardır ve Bizans'la biliyorsunuz ki Göktürkler döneminde bir ilişki yaşandı ve ondan sonra Bizans kaynaklarında da yer almaya başlamışlardı. Türk adıyla kurulan ilk devletimiz ise biliyorsunuz ki Göktürklerdir. Dikkat etmemiz gereken en önemli husus. Değerli arkadaşlarım. Şimdi Orta Asya coğrafi konum olarak biliyorsunuz ki oldukça kurak bir yerde değil mi? Bozkır iklimi görüldüğü için bunlar hangi yaşamla ilgilenecekler? Konar göçer yaşamla. Peki konar göçer yaşamda bizleri ne gibi sonuçlar bekler? Örneğin hapis cezaları ne olur? Kısa süreli olur. Bununla birlikte temel geçim kaynağı ne olur? Hayvancılık olur. Sanat eserleri nasıl olur? Taşınabilir olur. Değil mi? Şimdi diyeceksiniz ki hocam konar göçeri anladık da yerleşik hayata geçenlerde neler görülür? Yerleşik hayata geçenlerde tam tersi bir durum. Hapis cezaları uzun olur, kalıcı mimari eserler verirler ve temel geçim kaynağı tarım olur. Değil mi? Gelelim ÖSYM'nin en sevdiği kavrama, kut. Ne demekti kut? Hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılması demekti. Yani kut anlayışına göre ülke hanedanının ortak malıdır. Ülke hanedanının ortak malı ise dikkat ediyoruz, merkezi otorite zayıftır. Niye? Taht kavgalarından dolayı. Ülke hanedanının ortak malı olduğu için ikili teşkilat da devletler yönetilebilirdi. Ne demekti ikili teşkilat?
Devletin doğu kanadını Hakan yönetirken batı kanadını hanedandan biri yönetiyordu. İşte kut anlayışının ne kadar önemli olduğunu buradan çıkarabiliriz. Çünkü birden fazla sonuç doğuruyor değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Şimdi biraz özet geçeceğim bazı konular hakkında. Mesela buraya eklememişim. Türkler neden göç ettiler değerli arkadaşlarım? Mesela şöyle bir harita çizecek olursak eğer. Şöyle şurayı haritaya benzemedi ama şöyle yapalım. Şurası Orta Asya. Türkler neden göç ettiler? Türklerin Orta Asya'dan göç etmesinin sebepleri nelerdir? İlk sebep kıtlık. İkinci sebep salgın hastalıklar. Üçüncü sebep boylar arası mücadeleler. Dördüncü sebep Çin baskısı ve en önemli sebep ama en önemli sebep bağımsızlık duygusu değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki başka devletin himayesini kabul etmezler. Bunlar bizim sebeplerimizdi. Peki sonuçlar ne olacak? Farklı yerlere gittikleri için Türk tarihinin araştırılması zorlaşacak mı? Zorlaşacak. Türkler yeni devletler kuracak mı? Kuracak. Kültürel etkileşim sağlanacak mı? Sağlanacak. Azınlıkta kalan Türkler asimile olacaklar mı? Olacaklar. İşte bunu mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. %80 gelebilir arkadaşlarım. Bakın %80 diyorum. Sebep, sonuç. Dikkat edelim. Ki zaten bunlar neye sebep olacaktı? Kavimler göçüne. Ondan da kısaca bahsedeceğim zaten. Şimdi bu gibi ön bilgileri verdikten sonra gelelim devletlerin özelliklerine. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ilk devletimiz Asya Hun, yani Büyük Hun Devleti. İlk önce önemli devletler hakkında konuşacağız. Daha sonra diğer devletler hakkında da bilgiler vereceğim sizlere. Çünkü ÖSYM hem hükümdar hem de devletlerin özelliklerini bizden isteyebiliyor. Neyse, Asya Hun Devleti yani Büyük Hun Devleti'nin bilinen hükümdarı kimdir? Teoman'dır. Anlaştık mı? Bu devlet Orta Asya'da kuruldu. Teşkilatlanmayı başlatan devlet olarak bilinir. Ve ayrıca ikili teşkilatla başlamışlardır. Otomatikman düşünecek olursak eğer ikili teşkilat varsa kut anlayışını kim getirmiştir? Asya Hun. Bu kadar basit. En parlak döneme baktığımızda en parlak dönem Metehan. Getirmiş olduğu en ama en önemli sistem onlu sistem. Islıklı ok. Ne içindi? İletişim içindi. Düşmanı korkutma içindi. Türkleri tek çatı altında toplayıp siyasi birliği sağlayan kişi Metehan'dır. İpek yolunu ele geçirmiş ve Çin'i vergiye bağlamıştı. Biliyorsunuz ki Mete ne yapabilirdi? Çin'i fethedebilirdi. Ancak Türkler asimile olmasın diye Çin'i sadece vergiye bağlamıştır. Asya Hun Devleti ile ilgili bunları bilmemiz yeterlidir arkadaşlarım. Yani Metehan'dan sonra gelen kişiler Kiyok, Hohaniye ve Çiçi gibi önemli kişiler yani pek fazla önem taşımıyor diyelim. Bilmemiz gereken en önemli kişi Metehan'dır Asya Hun Devleti'nde. Anlaştık mı? Her şeyi başlatan devlet olarak bilinir zaten. Gelelim Avrupa Hun Devleti'ne. Değerli arkadaşlarım, Balamir devletin kurucusu olarak kabul edilir. Bu kişi neye sebep olmuştu? Kavimler göçüne. Ki zaten bakın şöyle düşünün. Asya Hun Devleti yıkıldıktan sonra bazı Hun kavimleri nereye doğru göç ettiler? Batıya doğru göç ettiler. Bunlar neye sebep oldular? Kavimler göçüne. Sebep olan kişi kimdir? Balamir. Balamir'den sonra Ulduz geliyor. Anadolu'ya ayak basan ilk kişi olarak bilinir Ulduz. Ve Ulduz şu sözleri kullanmıştır. Düşman devletlere gözdağı vermek için şunları dile getirmiştir. Güneşin zapt ettiği her yeri fethedebilirim demiştir. Yani güneşin doğduğu her yeri zapt edebilirim demiştir değerli arkadaşlarım. Biraz <laughs> karıştırdım orada. Güneşin doğduğu her yeri zapt edebilirim diyen kişi Ulduz'dur. Ayrıca Ulduz'dan sonra başa gelen kişi kimdir? Rua'dır. Rua Bizans yıllık vergiye bağlayan ilk hükümdar olarak tarihe geçmiştir. Anlaştık mı? Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. En parlak dönem Atilla. Atilla ne olarak bilinir? Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi, Etzel, Ares'in kılıcı olarak bilinir. Bilmemiz gereken Margus ve Anatolius antlaşmalarıyla Bizans vergiye bağladı. Daha sonraki dönemde ise İtalya ve Galya seferlerini düzenledi. Unutmayın, Avrupa Hun Devleti'nde de ikili teşkilat var. Atilla kardeşi Bleda ile birlikte devleti yönetmiştir. Unutmuyoruz. Ayrıca Atilla döneminde devlet, yani devletin egemenlik anlayışı birazcık da olsa değişmiştir. Geleneksel veraset anlayışı dışında saltanatı getiren kişi Atilla olmuştur değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Gelelim 1. Köktürk Devleti'ne. Ulduz'u karıştırmadık değil mi? Ulduz'u karıştırmadık. Güneşin doğduğu her yeri zapt ederim diyen kişi Ulduz'dur. Orada inşallah kafanız karışmamıştır. <laughs> İnsanlık hali arkadaşlarım. Şimdi 1. Göktürk. Başkent kutsal saydıkları Ötüken. Kurucu Bumin Kağan. Kardeşi İstemi Yabgu'yla devleti yönetiyor. Biz buna ne diyorduk? Biz buna ikili teşkilat diyorduk değil mi değerli arkadaşlarım? İkili teşkilat varsa şunu unutmayın. Federal devlet anlayışı da vardır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam federal ne demekti? Federal iç işlerinde serbest, dış işlerinde kime bağlı? Hakan'a bağlı. Merkeze bağlı. Anlaştık mı? En parlak dönem Mukan Kağan. Şimdi bakın arkadaşlarım. ÖSYM'nin sorabileceği soru tarzı. Bakın bakın. İpek Yolu için ne yapmışlardır? Dikkat ediyoruz. İpek Yolu için ilk önce Sasanilerle ittifak kurularak Akhunlara son verildi. Biliyor muyuz? Daha sonraki süreçlerde Bizans ile ittifak kurularak Sasanilere son veriliyor. Biz buna ne diyoruz? Denge politikası diyoruz. Bunu gerçekleştiren kişi kimdir? İstemi Yabgu'dur. Bizans'ta ilk ilişkiler diye soru gelirse bizim cevabımız ne olacak? İstemi. Bir kez daha tekrarlıyorum. Bizans'ta ilk ilişkiler İstemi Yabgu dönemine denk gelmektedir. Az önce elektrik kesildi arkadaşlarım. Şu anda idare edeceğiz. Zaten her şey görünüyor değil mi? Gölgem var biraz ama kusura bakmayın onun için arkadaşlarım. Siz beni dinleyin. 3 netimizi de alacağız. Hem TYT hem AYT. Anlaştık mı? Hadi bakalım diğer devletimize geçelim.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, 1. Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra hangi devletin himayesi altına girdiler? Çin'in. Sizce Türkler Çin'in esaretini kabul ederler mi? Etmezler. O yüzden de 2. Göktürk Devleti'nin kurulmasına öncülük eden kişi diyelim, onlara cesaret veren kişi diyelim, Kürşat olmuştur. Kürşat ayaklanması Türk tarihinin ilk bağımsız hareketi olarak değerlendirilmektedir. Kürşat ayaklanması başarısızlıkla sonuçlandı. Ama kimlere cesaret verdi? Kutluk Kağan ve beraberindekilere. Yapılan isyan başarıyla sonuçlandı ve İlteriş Kağan 2. Göktürk Devleti'ni baştan yarattı arkadaşlarım. Yani yeni bir devlet kurdu. O yüzden de hangi unvanla anıldı? İlteriş unvanıyla anıldı. Tamam. Ondan sonraki süreçte Çin'e 46 sefer düzenledi. İlteriş'ten sonra bilmemiz gereken 3 kişi var. 1. Bilge Kağan, 2. Kültigin, 3. Vezir Tonyukuk'tur. Bilge Kağan devletin hükümdarıdır. Kültigin ordu komutanıdır. Tonyukuk dönemin en önemli kişisi olarak bilinir. 3 kişi adına ne dikilmiştir? Orhun kitabeleri dikilmiştir arkadaşlar. Günümüz Moğolistan sınırları içerisinde yer almaktadır. Anlaştık mı? İkinci Göktürk Devleti ile ilgili bilmemiz gereken bunlar yani. Bunları bilirsek bizim için yeterli olacaktır. Bilge Kağan'ı unutmuyoruz. Yani şöyle sorular sorabilir ÖSYM. Yorum sorusu olarak da karşımıza çıkabilir. Mesela Orhun kitabelerinden bir kesit alır, sizin önünüze sunar. Burada ne demek isteniyor? Bilge Kağan'ın sözünden hareketle hangisine ulaşılamaz gibi sorularla karşılaşabilirsiniz. Şimdi geldik en ama en önemli devlete. Hangisi? Uygurlar. Uygurlara geçmeden önce değerli arkadaşlarım, 1. Göktürk Devleti'nde ÖSYM 2019 yılında bir soru sordu. Ve şu soruyu sordu arkadaşlarım. Dedi ki Budizmi benimseyerek halk arasında çekişmelere sebep olan hükümdar kim olmuştur? Cevabımız neydi? Tapu Kağan'dı değil mi? 2019 yılında ÖSYM bir soru sormuştu. Elektrik kesildiği için ben onu es geçmişim. Şu anda hatırlatmak istedim. 2019 yılında ÖSYM 1. Göktürk Devleti'nden soru sormuş. Sorduğu kişi ise Tapu Kağan'dır. O yüzden hükümdarları bilmemiz lazım. Anlaştık mı? Gelelim Uygur Devleti'ne şimdi. Başkentimiz Ordubalık'tır. Yani Karabalsagun'dur. Onlara ait yazıtlar da var. Biz bu yazıtlara ne diyoruz? Karabalsagun yazıtları diyoruz. Kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Uygurlar hakkında bilmemiz gereken en ama en önemli gelişme neydi arkadaşlarım? Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti olmasıydı. Neyin sonucunda yerleşik hayata geçtiler? Aha, şu dinin sayesinde. Maniheizm dini Uygurların dönüm noktası oldu arkadaşlarım. Uygurlar için bir dönüm noktası oldu. Şöyle bir soru gelebilir mi peki? Tapu Kağan'ı sormuşlarsa.
Maniheizm dinini benimseyen Uygur hükümdarını sorabilirler mi? Sorarlarsa cevabımız Bögü Kağan'dır. En parlak dönemimiz Boyençur dönemidir. Şimdi değerli arkadaşlarım şunlara dikkat ediyoruz. Uygurlar yerleşik hayata geçti değil mi? Peki yerleşik hayata geçtikten sonra bizlere ne gibi sonuçlar verdi? Dersin başında hatırlıyor musunuz? Konar göçer yaşam ile yerleşik yaşam arasındaki farkı ben size anlatmıştım. Bunlar yerleşik hayata geçerse matbaayı geliştirirler mi? Geliştirirler. Kalıcı mimari eserler verirler mi? Verirler. Saraylar inşa ederler mi? Ederler. Tapınaklar inşa ederler mi? Ederler. Töreyi yazılı hale getirirler mi? Getirirler. İşte bunların hepsi Uygurlar döneminde yaşandı. Anlaştık mı? Gelelim diğer devletimize. Diğer devletimiz Avarlar. Şöyle yapalım. Diğer devletleri de gösterelim. Şöyle şöyle şöyle. Avarların en büyük özelliği İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olmasıdır. Bununla birlikte Avarlar hem doğuda hem batıda devlet kurmuşlardır. Hem batıda hem doğuda devlet kurdukları için ne oldu arkadaşlarım? Otomatikmen Hristiyanlığı benimsemek durumunda kaldılar. Göktürklerin baskısı sonucu batıya doğru göç ettiler. Azınlıkta kaldıkları için Hristiyanlığı benimsemişlerdir. Bilinen hükümdarları Bayan Han'dır. Okey. Ayrıca Avarlar Frankler tarafından yıkılmıştır. Frankler dediği Fransızlardır. Gelelim Karluklara. Karluklar İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğu olarak bilinir. Karluklar ile ilgili bilmemiz gereken gelişme hiç şüphe yok ki Talas Savaşı'dır. Bu savaşta Karluklar Çin'in tarafında değil Müslüman Arapların safına geçmişlerdir. Ki zaten bu olaydan sonra kitleler halinde İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğu olmuştur. Karıştırmayın. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğu Karluklardır. Şimdi ilk devlete geleceğiz. Bulgarlar ikiye ayrılır. Bir İtil, iki Tuna Bulgarları. İtil Bulgarları İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devletidir. Topluluk hangisiydi? Karluklar. Devlet İtil Bulgarları. Kimin döneminde? Almış Han döneminde. Şöyle kodlayın. Almış, yani İslamiyet alındı diye kodlayabilirsiniz. Tamam. Tuna Bulgarları aksine bir durum gösterdi ve Hristiyanlığı benimsediler. Hristiyanlığı benimseyen Boris Han'dır. Anlaştık mı? Gelelim Türgişlere. Şimdi Türgişler nerede kuruldu? Orta Asya'da. Yerleşik hayata geçen ikinci Türk devletidir. Yerleşik hayata geçtikten sonra Bağ Tarkan kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdar olmuştur. Dinlemeye devam ediyoruz. Ayrıca Türgişler Emevilerle savaşarak İslamiyet'in Orta Asya'da yayılmasını engellemişlerdir. Emevilerle savaşan komutan, bu da ekstra bilgi olsun ne olur ne olmaz, Sulu Kağan'dır. Anlaştık mı?
Gelelim diğer devletlerimize. Bir diğer devletimiz Hazarlar. 2019 yılında 1. Göktürk'ten soru gelmiş. 2020 yılında Hazarlardan sormuşlar. Ve Museviliği benimseyen devleti bizden istemişlerdi. Cevabımız Hazarlar. Çoğu öğrenci bunu yapmıştı zaten. Hazarlarda dini hoşgörünün olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam dini hoşgörüden kastınız ne? Değerli arkadaşlarım, cami, sinagog ve kilise yan yana bulunurdu. Bu durum bize neyi gösterirdi? Dini hoşgörünün olduğunu gösterirdi. Ayrıca Hazarlar ordularında ücretli askerlerden faydalanmışlardır. Tıpkı Türgüşler gibi Hazarlar da Müslüman Araplarla savaşmışlardır. Ve Hazreti Osman ile Belencer Savaşı'nı gerçekleştirerek İslamiyet'in Kafkasya'da yayılmasını engellemişlerdir. Bakın şuna dikkat ediyoruz, şunu karıştırmıyoruz. Orta Asya'da Müslüman Araplarla savaşan devlet Türgişlerdir. Komutan Sulu Kağan. Kimlerle savaşıldı? Emeviler. Kafkasya'da Müslüman Araplarla savaşan devlet Hazarlardır. Hangi dönem? Hazreti Osman dönemi. Hangi savaş? Belencer. İslamiyet'in yayılması nerede durdu? Kafkasya'da. Anlaştık mı? Gelelim Peçeneklere. Peçenekler ve Oğuzları yan yana vermişim. Niye? Çünkü onların ortak bir özelliği var. Peçenekler tarihte devlet kuramayan tek Türk topluluğu olarak bilinir. Bunlara son verenler Kıpçaklardır. Kıpçaklardan birazdan bahsedeceğim. Burada almayı unutmuşum değerli arkadaşlarım. Devlet kuramayan tek topluluktur. Rusların güneye inmesini engellemişlerdir. Bunların meclisi Komenton Meclisi'dir. Birazdan meclisler hakkında bilgiler vereceğim sizlere. Oğuzlar ne demiştik? En önemli devlet olarak kayıtlara geçmiştir demiştik değil mi? Niye? Çünkü Oğuzlar Osmanlı ve Selçuklu'ya yurt açmışlardır. Osmanlı Oğuzların Kayı boyuna mensup iken Selçuklu Kınık boyuna mensuptur. Şimdi az önce bahsettiğim gibi şu soruyu da soruyorsunuzdur. Hocam bunların ortak özelliği neydi peki? Değerli arkadaşlarım, Peçenek ve Oğuzlar Malazgirt Savaşı'nda kimin tarafına geçmişlerdir? Alparslan'ın tarafına geçmişlerdir. Unutmayın, unutmayın, unutmayın. Kıpçaklardan bahsedeceğim. Daha sonra ise İskitlerden bahsederek kültür ve uygarlığa geçeceğiz. Kıpçaklar Rusların Igor destanına konu olmuşlardır. Memlük ve Eyyubi ordusunda yer almışlardır ve bununla birlikte Peçeneklere son vermişlerdir. Anlaştık mı? Ayrıca Kıpçakların sözlüğü Codex Cumanicus'tur. Kıpçakları unutmuyoruz. Soru olarak karşımıza çıkabilir. İskitler. Ben devletleri hazırlarken arkadaşlarım ne yaptım? Sıralamaya göre gitmedim. En önemli devletlerden başladım. En sona geldim. Halbuki İskitler Türk tarihinin yani ilk topluluğu olarak biliniyor. Kadın hükümdarları Tomris Hatun. Ordularında Amazon savaşçılar. En önemli destanları Alpertunga ve şu destanlarıdır. Şu destanı İskender'le olan savaşı anlatıyor. Alpertunga Afrasiyap'ı anlatıyor. Anlaştık mı? Değerli arkadaşlarım, canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Yani diğer devletler de var. Mesela Macarlar var, Sabirler var. Bunlar pek fazla önemli değil. Bunlar hakkında pek fazla bilgi de yok zaten. O yüzden bizim bu devletleri bilmemiz lazım. Ne demiştik? 2019 yılında 1. Göktürk, 2020 yılında Hazarları sormuşlardır. Bu sene büyük ihtimalle Kimi sorabilirler? Uygurları sorabilirler. Şimdi siyasi tarihten sonra kültür ve uygarlığa bakalım. Sevgili arkadaşlarım, kültür ve uygarlığa geldik. İlk önce toplum yapısını değerlendireceğiz. ÖSYM sormuştu arkadaşlarım. Büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralamayı ben sizlere vereyim. Ne demiştik Oguş'a? Oguş aile, Uruk sülale, boy, kabile, Bodun millet, il ise devlet demekti değil mi? Bir kez daha tekrarlıyoruz. Oguş aile, Uruk sülale, boy kabile, Bodun millet, il, devlet demekti. Küçükten büyüğe sıralanış bu şekilde. Şimdi devlet yönetimine baktığımızda Ayuke biz ne diyoruz? Hükümet diyoruz. Kuta biz ne diyoruz? Hükümdarlığın Tanrı tarafından verilmesi diyoruz değil mi? Dersin başında Kut ile ilgili ben size bilgi vermiştim. İnşallah beni orada iyi dinlemişsinizdir. Kut ile ilgili soru geliyor. Hükümdarlık sembollerinden bahsedeceğim sizlere. Hükümdarlık sembollerine geçmeden önce hükümdarların kullandığı unvanlar var. Değerli arkadaşlarım, bakın bu unvanları ben size niye vereceğim? ÖSYM sorabilir. Bakın şimdi canlarım. Han, hükümdarların kullandığı, yazsana ola. Han, Hakan, Kaan, İlteriş, İdikut, Şanyü gibi unvanlar kullanmışlardır. Han, Hakan, Kaan, İlteriş, İdikut, Şanyü. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben bunları zaten biliyorum ki. Değerli arkadaşım, unutmaman gereken bir şey var. İslamiyet öncesi Türk tarihinde hangi unvan kullanılmamış? Sultan unvanı kullanılmamıştır. Dikkat ediyoruz, dikkat ediyoruz, dikkat ediyoruz. Yıldızı atın yanına. Bunlar unvanlardı. Şimdi sembollerden bahsetmek istiyorum sizlere. Berge ne demek? Kamçı demek. Tu, sancak, flama, kama, hançer, ota, çadır. Soruldu. Ota soruldu, dikkat. Örgin, taht, kur, kemer demektir. Anlaştık mı? Gelelim devlet yöneticilerine. Bunlar daha önemli. Bu kavramlar bizler için çok önemli arkadaşlarım. İlteber ya da erkin, yüksek rütbeli komutan. Apa ya da Tarkan, komutan, bakan anlamı taşır. İnanç, inal, ataman, eğitmen. Türk İslam tarihinde ve Osmanlı tarihinde de bunlardan bahsedeceğim. Tudun hem mali hem de idari işlerden sorumlu olan kişidir. Ağacı, haznedar, tamgacı, mühürdar, kurultay, toy veya kengeş, meclis. Meclisle ilgili soru gelirse yorum şeklinde gelecek. Bitikçi, katip, yazıcı, emçi ya da otacı. Eczanelere gittiğinizde poşetin üzerinde ne yazıyor? Otacı yazıyor. Oradan alabilirsiniz. Subaşı ordu komutanı iken Toygun meclis üyesidir. Anlaştık mı? Din ve inanıştan bahsedelim. Kurgan, mezar. Ha ha.
Bir bilgi ekleyelim. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde size neyi verirler? Kümbeti verirler. Peki sorarım size. Kümbet İslamiyet öncesi Türk devletlerinde var mı? Hayır, yok. Kümbetin kelime anlamı anıt mezardır. Anıt mezar kimlerde görülür? Türk İslam devletlerinde. Dikkat, dikkat, dikkat. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kurgan var. Anlaştık mı? Sav atasözü, bunu biliriz. Yuh, ölenlerin ardından yapılan törenler, uçma, cennet. Balbal, öldürdükleri düşman sayısı kadar mezar taşı dikilirdi. Sagu, ölülerin ardından yakılan ağıttır. Kam, baksı ya da şaman din adamı. Tamu, cehennem, kült, inanç demektir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Ekonomiye bakalım. Ekonomide genellikle Uygurları aldım ben. Böz ticarette kullanılan kumaştır. Çaf, kağıt para. Kuampoyu yine ticarette kullanılan bez anlamı taşır. Toplum yapısına baktığımızda mesela ök anne demek, kang baba demek, yumuş çeyiz demek. Daha fazla derine inmek istemiyorum. Çıkmayalım dışına. KPSS'ye geldiğinizde her şey hakkında konuşacağız zaten. Şimdi bunları ben size verdikten sonra meclis ve destanlar hakkında bilgi vereceğim. İlk önce destanlardan başlayacağız. Edebiyatta da işinize yarayacaktır. Ergenekon ve Bozkurt Göktürklere ait destanlardır. Göç ve Türeyiş Uygurlar, Manas dünyanın en uzun destanı olarak bilinir. Ayrıca Yenisey yazıtlarını da unutmayın. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Alper Tunga şu İskitler açıkladık. Oğuz Kağan, Hun, Dede Korkut, Oğuz ve Kıpçakları anlatıyor. Onu da unutmayın. Meclisler hakkında bilgiler verecek olursak eğer, Seçkinler Meclisi, Avrupa Hun Devleti, Komenton, Peçenekler, Nazırlar Meclisi, Tabgaç, İhtiyarlar Meclisi, Hazar, Millet Meclisi Bulgarlara aittir. Anlaştık mı? Bakalım konuyu anlamış mıyız? Fazla soru yok arkadaşlarım. Fazla soru yok. Zaten yanlış yaparsanız gerçekten külahları değiştireceğiz. Üzerinde durduğum sorudan başlıyoruz. Üzerinde durduğum soru. Buna göre lan bir çekil. Buna göre aşağıdaki unvanlardan hangisi ilk Türk hükümdarları tarafından kullanılmamıştır? İlk Türk devletlerinde hükümdarlar hakimiyetlerini sembolleyen çeşitli unvanlar kullanmıştır. Tamam. Han'ı verdim mi size? Verdim. Hakan'ı verdim mi size? Verdim. Kaan'ı verdim. İdikut. Sultan var mıydı? Yoktu. Dikkat, dikkat, dikkat. Yıldızı atın yanına. Cevabımız D şıkkı. Gelelim diğer sorumuza. Yukarıda özellikleri verilen Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Avrupa Hun Devleti'nin en geniş sınırlarına ulaştırmıştır. Margus ve Anatolius antlaşmalarıyla Bizans'ı vergiye bağladı. İtalya üzerine sefer düzenledi. Kimdi bu? Tanrı'nın kırbacıydı değil mi? Metehan, Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemi. Teoman, Asya Hun Devleti'nin bilinen hükümdarı. Bilge Kağan, 2. Göktürk Devleti'nin en önemli hükümdarlarından biri olarak kabul edilir. Alptigin, yani Alptigin'i biz şöyle düşüneceğiz. Gaznelilerin kurucusu olarak düşüneceğiz. Öncesinde Sebüktigin var ama Alptigin'i biz kurucu olarak düşüneceğiz. Cevabımız Tanrı'nın kırbacı ya da cesur kavimlerin efendisi olarak bilinen Atilla'dır. Geldik diğer sorumuza.
Aşağıda Karluklar ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Karahanlı Devleti'nin temellerini attılar. Karluk, Yama, Çiğil ve Tusi değil mi? Bunlar birleşerek Karahanlı Devleti'ni kurdular. Doğru. Talas Savaşı'nda Müslüman Arapları desteklemişlerdir. Tamamdır. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk İslam topluluğudur. Bunu da notlar arasına ekleyebilirsiniz. Kitleler halinde İslamiyet'i kabul eden ilk topluluktur. Memlük ve Eyyubi ordusunda yer almışlardır. Bir devlet yazmamıştım, hatırlıyor musunuz? Onun hakkında bilgi verdim. Kimlerdi bunlar? Kumanlardı. Yani Kıpçaklardı. Dikkat ediyoruz. Geldik biraz da yorumlardan bahsedelim. Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinde kölelik anlayışının gelişmemesinde durumlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Yani kölelik neden yoktu? En ama en önemli etken göçebe yaşam. Esirlerin fidye karşılığında... O ne la? Ben öyle bir şeyden bahsettim mi? Hem kültür ya konunun girişinde olsun veya kültür uygarlıkta olsun. Fidye midyeden bahsettim mi? Hayır. Merkeziyetçi devlet. Zayıf mı güçlü mü? Zayıf. Neyden dolayı? Ülke hanedanın ortak malı olduğu için. O yüzden merkeziyetçi devlet anlayışını benimsememişlerdir. Cevabımız yalnız bir olacaktır. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.